Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, âline, ashabına, ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bizlere sonsuz nimetlerini bahşeden Rabbimize hamdü senalar olsun. Cumamız mübarek olsun. Değerli müminler, birlik ve beraberlik bugünkü vaaz-ı nasihatimizin konusu. Değerli cemaat, insan fıtratı gereği daima mutluluk arar, neşe arar, huzur arar, esenlik arar toplum içerisinde. Kişinin aradığı mutluluğa kavuşabilmesi ve onu huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi için toplum hayatına ihtiyacı vardır. Hiçbir insan, hiçbir birey, kişisel fert bir toplumda, sosyal bir toplumda tek başına huzurlu olması, mutlu olması, her türlü ihtiyacını kendisinin gidermesi mümkün değildir. Hiç kimseye muhtaç olmadan, ihtiyaç hissetmeden, danışmadan, yardım almadan, gidip muhabbet etmeden, selam vermeden, topluma karışmadan huzurlu, mutlu olması mümkün değildir. Bu toplumda insanlar huzur, mutluluk, refah ve ferahlık istiyorsa, ülke olarak, millet olarak, devlet olarak, memleket olarak da huzur, güven tesis etmek istiyorsa mutlaka bireylerin birbirine ihtiyacı var. Kişisel münasebetler kurmak, alışverişte bulmak, bir araya gelmek, cemaatleşmek, karşılıklı ihtiyaçlarının giderilmesi değerli müminler zorunludur. İnsanlığın mutluluğunu hedefleyen yüce dinimiz İslam, tevhid dinidir. Tevhid, tek Allah inancı etrafında birleşmektir. Bilindiği gibi La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözü bu tevhidin özünü teşkil etmektedir. İnsanlar toplumda mutluluğu hedefleyen insanlar yüce Allah'ın, tek bir ilah olan Allah'ın emri altında, hükmü altında kardeş olarak birlikte yaşamak, onun emir ve hukukuna, Resulullah'ın sünneti seniyyesine tabi olarak Allah Resulü'nün ahlakını kendi hayatına tatbik ederek huzur ve güveni ancak o zaman bulabilir. Bunu ayet ve hadislerle delillendirecek olursak değerli müminler, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu gerçeği bizlere şöyle izah ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Bu ip nedir değerli müminler? Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا, bölünmeyin. Farklılık demek. Bak, farklı farklı birliklere, bölüklere, kısımlara ayrılmayın. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın sizin üzerine vermiş olduğu nimeti hatırlayın. İz kuntum a'daen, siz birbirinize düşmandınız, birbirinizi sevmiyordunuz. Feellefe beyne kulubikum. Allah sizin kalplerinize sevgi verdi, kardeşlik bağı verdi, ülfet verdi, mutluluk verdi. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِ اِخْوَانَا. Allah'ın sizin üzerine vermiş olduğu bu nimeti hatırlayın. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَاَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. Siz bir çukurun, uçurumun kenarındaydınız. Tam oraya düşecektiniz, mahvolacaktınız, uçurumun aşağı gidecek, heba olacaktınız. Allah sizin kalplerinize ülfet, muhabbet, sevgi aşıladı. Birbirini sevmeyi öğütledi, verdi ki siz kardeşler oldunuz. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayati. İşte Allah ayetlerini size böylece açıklıyor ki leallekum tehtedûn, umulur ki hidayete eresiniz. Binaenaleyh nedir Allahu Teala ayet-i kerimede? Bize kalsa, yani sizi size bırakmış olsam, siz birbirinize düşman kesilir, birbirinizi keser, uçurumdan aşağı iter, mahvederdiniz. Ama Allah sizin kalplerinize sevgi denen, merhamet denen bir duygu verdi. Siz bu sayede birbirinizi severek, muhabbet ederek birlik ve beraberlik içerisinde oldunuz. Ve bu nimeti de hatırlayarak Allah'ın ipine, Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılarak ancak hidayete, kurtuluşa erebilirsiniz diye Rabbim bizleri değerli müminler uyarıyor. Mesela bir başka ayet-i kerime okumak gerekiyorsa وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَاُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Kendilerinize apaçık deliller geldikten sonraki insanlara Kur'an-ı Kerim'de deliller geliyor Resulullah'la. Sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Çünkü mesela düşünün, daha önce İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, diğer peygamberler vesilesiyle Allah'tan deliller, peygamberler, risaleler, kitaplar geldi ama onlar tekrar bölündüler, fırkalara ayrıldılar ve mahvoldular. Ama siz, bak size de bir delil geldi, Kur'an geldi, Resulullah geldi. Onlar gibi parçalanmayın, bölünmeyin, ayrılığa düşmeyin, onlar gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır. Bakın ve ulaike lehum azabun azim. Böyle duruma düşenler için büyük bir azap vardır. Kur'an-ı Kerim bizi her türlü yanlışlığımızdan kurtarmak için gelen, bizleri karanlıklardan aydınlığa, nura çıkartmak için gelen bir kitaptır. Allah bizlere uyuruyor. Size ayet geldi, Kur'an geldi. Sakın birbirinize tefrikaya düşüp kavga haline düşmeyin ki geçmişte düşürenlere azap hak olduğu gibi sizlere de hak olur diye Rabbim bizlere uyarıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize şöyle buyuruyor. Size cemaati tavsiye ederim. Aleykum bil cemaati ve iyyakum vel furkata. Hadis devam ediyor. Ayrılıktan sakının. Zira şeytan tek kalanla birlikte olur. Yani yürürken, muhabbet ederken, ibadet ederken, sohbet ederken, çalışırken ne olursa olsun tek başınıza olmayın. İki kişi olun. Çünkü şeytan bir kişiyle mücadele eder. İki kişiden uzak durur. Kim cennetin ortasını dilerse cemaatten ayrılmasın. Kimi yaptığı hayır sevindirir ve kötülüğü de üzerse işte o mümindir. Bir insan düşün, bir hayır yaptığında kendine Allah için düzgün bir şey yaptım, hayır işledim der. İçinden bu sevinci yaşarsa, ama bir kötülük, bir günah, bir hata, bir kusur işlediğinde vicdanı onu rahatsız ediyor, onu rahatsız edebilen bir imana sahipse, pişmanlık duyuyorsa, ardından tevbe edebiliyorsa işte o mümindir. Ama bugün ne acı ki insanlar iyilik yapmadığı gibi kötülükleriyle övünür hale geldiler. Adam içtiği içkiyle, oynadığı kumarla, şans oyunlarıyla, alavere dalaveresiyle, yaptığı fitne ve fesatla insanları birbirine düşürmesiyle övünür hale geldi. Biraz gözümüzü kulağımızı açtığımızda etrafımıza göreceğiz ki kahve önlerinde, çay ocaklarında otururken iki tane arkadaşın arasına laf taşıyarak onların kavgasına vesile olmak böbürlenecek, övünülecek bir maslahatmış, bir meslekmiş gibi görülür hale geldi ki bu iman özelliklerinden, bir müminin özelliklerinden değildir. Allah muhafaza imanımızı, ibadetimizi elimizden götürür. Değil mi? Allah-u Teala buyuruyor. İnnemel mu'minu lil mu'mini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'dan. Aleyhisselatü vesselam Peygamberimiz buyuruyor ki mümin mümine karşı durumu yekpare bir binayı meydana getiren perçinleşmiş kayaların birbirine karşı durumu gibidir.
Bir binayı oluşturan tuğlaların birbirine kenetleşerek binayı oluşturması gibidir. Birbirine kaynayan ve binayı oluşturan kayalar gibidir. Böyle olması gerekiyor. Bir devleti, bir milleti, bir mahalleyi sapasağlam ayakta tutan müminlerin birbirine karşı olan kenetlenmeleridir. Müminler ne kadar birbirlerine dayanarak maddi ya da menfaat açısı gütmeden mümin olarak kardeşiz diye dimdik ayakta durur. Her türlü zorluğa, her türlü meşakkate karşı dayanışma halinde olursalar dış güçlere karşı, İslam düşmanlarına karşı, devlet düşmanlarına karşı o kadar sağlam dururlar değerli müminler. La yu'min ahadukum hatta yuhibbu li ahihi hatta yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz kendisi için sevip istediğini kardeşi için de sevip istemedikçe gerçekten iman etmiş olamaz diyen aleyhissalatü vesselam mümin olmanın vasfının noktasını koymuş. Bir mümin kendisi için neyi arzu edip istiyorsa mümin kardeşi için de aynı şeyi ya da daha güzelini arzu etmek zorundadır. İnsan suresi var böyle 29. cüzde, Kıyamet suresinden sonra geliyor. Onun bir sayfası İsar dediğimiz kendisine lazım olup Allah rızası için hiçbir menfaat beklemeden mümin kardeşine verenin ahirette, cennette ona verilen ödülleri Allah sayıyor değerli müminler. Milli şairimizin bir şiirinden Mehmet Akif Ersoy'dan bir dizi mesela bunu çok güzel anlatıyor bizlere. Girmeden bir millete tefrika düşman giremez. Bakın bir milletin içerisine tefrika, ayrılık, kendi içerisinde bölünmeler, ayrılmalar, ırkçılık, milliyetçilik girmeden düşmanın girmesi mümkün değil diyor. Toplu vurdukça gönüller onu top bile sindiremez. Bir devletin içerisinde kaç millet varsa, kaç mezhep, kaç ırk varsa hepsinin gönlü aynı anda, aynı istikamette, aynı doğrultuda atarsa düşmanların attığı toplar asla onu sindiremez. Sen ben desin efrat, aradan vahdeti kaldır, milletler için işte kıyamet o zamandır. Sen ben kavgasına düştüğünde benim menfaatim, benim kazancım, benim doğrum en güzeldir dediğinde işte yıkıldığımız andır aziz cemaat, değerli müminler.
Allah-u Teala şöyle buyuruyor. وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Yani dünyada baktığımızda milletler açısından en fazla çekişme Müslüman ülkeler, Müslüman beldelerde var. Allah uyarıyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Neden? Doğru yol orada. Allah ve Resulullah'ın yolunda doğru yol. Birbirinize çekişmeyin. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider, elden gider. وَاصْبِرُوا. Sabırlı olun. İnna Allah ma'as sabirin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Her toplum, her millette sıkıntılar, dertler, kederler, musibetler olur. Ama Allah bizleri uyarıyor. Sabırlı olun, kenetleşin, kardeşliğinizi hatırlayın. Kardeşler ilan edildiğinizi hatırlayın ki Allah sıkıntılarınızı giderme hususunda yanınızda olacaktır buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Men haraca anid da'ati ve farakal cemaati femate miteten cahiliyeten. Kim itaatten dışarı çıkar, cemaatten ayrılır, bu halde ölürse cahiliye ölümü ile ölür. Cemaat dedi İslam cemaati, Kur'an cemaati, Resulullah'ın sünnetinde toplanan insanlar. Biz doğru yolu, hidayeti ancak Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın sünnetine bağlı bir şekilde yaşarsak, hak ve doğru olan yolu ancak değerli müminler öyle bulabiliriz. İslam'ın birlik ve dayanışmaya verdiği önem. İslam birlikte ve beraber yaşamaya değerli ne kadar önem veriyor. Cemiyetin nizam ve bekası dini duyguların geliştirilmesi ve anlayışınla insan üzerinde yerleşmesiyle olur ve yerleşmesini sağlar. Cemiyette huzurlu olabilmek için, mutlu olabilmek için İslam'ın öngördüğü hak ve hukuklar içerisinde birbirimize kişisel münasebetlerimizi değerli düzenlememiz gerekiyor. Mesela Allah Hucurat Suresinde İnnemel mu'minuna ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah leallekum turhamun. Allah son noktayı koymuş. Bütün müminler kardeştir. İnnemel mu'minune ihvetun. Ne kadar mümin varsa, Lazından, Arabından, Türkünden, Kürdünden, Çergezinden fark etmiyor. Bütün müminler kardeştir. Fe aslihu beynekum. O öyleyse aralarını düzeltin. Mümin mi farklılıktan da olabilir. Kavgaları, nizamları giderin. Vettekullâhe leallekum turhamun. Ki Allah size merhamet etsin. Ya da size merhamet edilsin. Yani Allah'ın merhametini umuyorsanız bir toplumda bir iş yerinde çalışıyorsunuz. 50 kişi, 100 kişi, 1000 kişi. Her kabileden insan var ya da her ırk diyelim. Lazı, Türküsü, Çerkezi, Arabı bilmem nesi. Ve aralarında kavga var.
Allah diyor ki Allah'ın size merhamet etmesini istiyorsanız o mümin olan insanların arasını düzeltmek zorundasınız. Bu kadar değerli müminler açık. Mesela <clears throat> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Birbirini sevmede, birbirine merhamette, birbirine şefkatte müminlerin misali bir bedenin misalidir. Ondan bir uzuv rahatsız olsa kol, bacak, göğüs, kalp, yani diğer uzuvlar uykusuzluk ve hararet, sıkışıklıkta ona iştirak ederler. Müminler bak birbirini sevmede, şefkat etmede, merhamet etmede, birlik ve beraberlikte bir insan vücudunu düşün. İnsanın dişi ağrısa huzur bulamaz, başı da ağrır. Midesinde kramp gelirse beyni ağrır, zonklar. Aynı vücut gibidir diyor. Bir uzvun rahatsız olduğunda nasıl diğer uzuvların da rahatsızlık hissediyor, uyku dahi uyuyamıyorsan, müminler de böyledir. Etrafındaki mümin olan insanlarda birine bir huzursuzluk olsa seni de etkilemelidir. Sen de rahatsızlık duymalısın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allahu Teala yine bir ayet-i kerimesinde febima rahmetin minallahi linte lehum ve lev kunte fezzan galizal kalbi lenfezzu min havlik. O vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Mesela birlik ve beraberliğin dayanışması açısından müthiş bir nokta ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlarla olan ilişkileri, etrafında fazla toplanmış olmaları İslam'ın çok kısa bir sürede, mesela diyelim ki 23 yıl peygamberlik, 21. yılında bir peygamber gelmiş, Mekke fethedilmiş, 100 bin kişiye hutbe veriyor. 22 yılda 100 bin gelemeyenleri düşün. Bu kadar kısa süre içerisinde nasıl insanlar toplandı? Allah diyor ki o vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bile insanlara yumuşak davranmasını benim rahmetim sayesinde, yani her şey Allah'tan. Şayet sen kaba, katı yürekli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Yani bir insana hitap ederken ötekileştirmeden, ayrıştırmadan, bağırmadan, hakaret etmeden, küfretmeden, azarlamadan, onları da Allah yarattığı mantığıyla bakarak, hoşgörüyle yaklaşırsan etrafında olur. Aksi takdirde Allahu Teala gider ki bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Eğer sen kaba ve katı yürekli olsaydın işte şu topluluğu etrafında bulman mümkün değildi. İşte yine bir başka ayet-i kerime ve ellefe beyne kulubiküm. Allah onların kalplerine ülfet, muhabbet verdi. Sevgi verdi kalplerine. Lev enfekte mâ fil ardı cemi'an. Eğer sen yeryüzündeki her şeyi satsaydın asla bunu elde edemezdin.
Allah insanların kalplerine sevgi ve şefkat, merhamet verdi. Sen yeryüzündekileri satsan elde edemezdin. Ama مَا اَلَّفْتَ بَيْنَ كُلُوبِكُمْ kalplerine, fakat Allah onların kalplerine uzlaştırıcı bir muhabbet verdi. وَلَكِنَّ اللّٰهَ اَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Tabii ki Allah'tan başka bunu yapacak hiç kimse yoktur. Hiç kimse. Allah'ın rahmeti, mağfireti olmasa hiçbir şey elde etmemiz mümkün değil. İnnehu azizun hakim. Şüphesiz Allah mutlak güç, hikmet sahibidir. Yegane güç, yegane kudret, yegane hikmet yalnız değerli müminler Allah'a aittir. Bugün biz hala birbirimizi sevebiliyor, birbirimize şefkat ve merhamete bakabiliyorsak bu Allah'ın nuru, rahmeti, bereketi sayesindedir. Değerli müminler. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor yine bir hadis-i şeriflerinde. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zandan sakının diyor. Zira zan sözlerin en yalanıdır. Birbirinizin eksikliğini görmeye ve işitmeye çalışmayın. Yani komşunun etrafındakilerin eksikliğini, yanlış sözlerini işitmeye çalışmayın. Birbirinizin özel ve mahrem hayatlarını araştırmayın. Menfaatle benlik yarışına asla girmeyin. Birbirinize çekememezlik etmeyin. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ve ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Çünkü huzur, muhabbet, bereket müminlerin kardeş olmalarında değerli müminler yatıyor. Değerli müminler, yine Allahu Teala ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehuma. Eğer inananlardan iki grup birbirine savaşma durumlarına gelirse, bakın toplumunuzda vardır. Allah'a inanan müminler birbiriyle kavga durumuna geldi. Bu silahlı ya da silahsız fark eden bir durum değil. فَاِنْ بَغَتْ اِحْدَاهُمَا عَلَى الْاُخْرَى. Biri diğerine karşı haddi aşarsa, biri diğerine karşı Allah'ın hak ve hududunu geçer ve haddi aşarsa, فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ اِلَى اَمْرِ الْأَرْضِ. Onların Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar onlarla mücadele edin. Aile olabilir, mahalle kavgası olabilir. Büyütün yukarıya doğru. Biri diğerine haddi aşarsa Allah'ın yoluna dönünceye kadar onlarla mücadele. Nasıl mücadele? Sözle, dille, kalemle, neyle yapılabiliyorsa, kimin neye gücü yetiyorsa. فَاِنْ فَاَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا. Eğer Allah'ın emirlerine dönerlerse, Tövbe ederlerse, hak yolu bulurlarsa aşırı gitmeyin, aralarını adaletle düzeltin. İnnallâhe yuhibbul muqsidin. Muhakkak ki Allahu Teala kendisine karşı gelmeye sakınanlar, kendisine karşı gelmeye sakınanlardır. Merhamet eder. Allah'a kim karşı gelmekten sakınırsa Allah'ın rahmeti, merhameti onadır. Hutbede de okuyabileceğim bir hadis var. Ama bunu böyle biraz detaylandırarak söylemek istiyorum. Düşünün ki cennete en büyük makama kim sahip? Peygamberler ve şehitler. Peygamberler ve şehitler. Allah-u Teala buyuruyor ki kıyamet günü, yani Allah'ın peygamber ya da şehit olmadan Allah'a yakınlıklarından dolayı peygamberlerin ve şehitlerin gıpta ettiği insanları size haber vereyim mi? Ya bir grup insan var, Allah'a o kadar yakınlar ki hem peygamberler hem şehitler gıpta ediyor ki en büyük makama sahip olanlar. Bu müjdeyi duyan sahabe merak ediyor. Ya Resulallah, kimdir bunlar? Kim? Peygamberimiz bunlar aralarında bir akrabalık olmadan kardeşimdir, annemdir, babamdır, amcamdır, halam, dayım, teyzem, kuzenimdir. Böyle bir durum yok. Maddi ya da menfaat içeren hiçbir bağ da yok. İnsanlar ya maddi menfaat bağından birbirini seviyor. Böyle bir bağda bulunmamaksızın yalnız Allah rızası için birbirini sevenlerdir. Mümin diye, Allah'ın kulu diye birbirini seven. Mesela çok meşhur saydığımız kutsi hadis olan يَوْمَ لَا ظِلَّ اِلَّا ظِلُّهُ diye başlayan 7 sınıf bir insan vardı hani. Hiçbir gölgenin olmadığı arşın Allah'ın gölgesine gölgeli 7 sınıf insandan bir maddesi de oydu. Yalnız Allah için birbirini seven iki kimse öyle bir makam veriyor ki Allahu Teala peygamberler, şehitler dahi o insanı gıpta ediyor. Bir düşünebilir miyiz şimdi? Biz birini nasıl seviyoruz? Ya akrabamız ya da bir menfaatimiz, bir çıkarımız varsa şu müjdeye mazhar olanlar var mı? Var tabii ki. Keşke hepimiz aynı vasfa, aynı müjdeye mazhar olan insanlar arasında olabilsek. Rabbim cumamızı mübarek eylesin.